Meral Akşener Fatih Sultan Mehmet'e benzetiyor. Fatih Sultan Mehmet'in yaptığı en önemli şey ne? İstanbul'un fethi. İstanbul fethinin en önemli sembolü ne? Ayasofya Camii. Meral Akşener Ayasofya Camii'ne gitti, namaz kıldı. Peki bugüne kadar Ekrem İmamoğlu hiç gitti mi? Açılışına katılamadı, Ankara'da işi vardı. Aradan geçti bir yıldan daha fazla. Bugüne kadar Ekrem İmamoğlu hiç gören var mı Ayasofya'da? Yani Fatih Sultan Mehmet'e benzettiğiniz kişinin en önce e, seksen küsur yıl sonra açılışı yapılan İstanbul'un en büyük camisi, İstanbul şehremini olarak da, Büyükşehir Belediye Başkanı olarak da gitmiş olması gerekir değil mi? Ama benim ne kayıtlarda, ne müftülük kayıtlarından, ne cami görevlilerinden öğrenebildiğim şey bugüne kadar gitmemiş oldu.
Ben türbeye gittiğini hatırlıyorum. Restorasyon çalışması sırasında elleri arkadayken
Ben camiye gittiğini, o Fatih Camisi,
Fatih Sultan Mehmet'in türbesine.
türbesi.
Hı hı.
Hayır. Ama Ayasofya Camisi'nden bahsediyorum. Dolayısıyla Fatih Sultan Mehmet'i benzeteceğiniz bir kişinin önce Fatih'in hatırasına hürmet etmesi lazım. Mesela Süleymaniye ve Sultanahmet Camisi'nin bakımına Büyükşehir Belediyesi destek veriyor. Ama Ayasofya'nın görevlilerine gidip bugüne kadar herhangi bir ihtiyacınız var mı diye sorduğunu duyan yok. Benim müftülük kaynaklarından, cami görevlilerinden öğrendiğim bu. Çünkü bir vesileyle oraya gittiğimde de bugün itibariyle de öğrendiğim budur. Yani dolayısıyla Meral Akşener'in benzetmesi tamamen siyasi, yani bir tarihi figürü, bir büyük figürü e, siyaseten kullanmasıdır. Neyi nasıl kullandığının da farkında değil. Akşener o caminin açılışına hürmet edip kendisi namaz kılmaya gitti orada. Başörtüsüyle değil mi? Biz onu biliyoruz, gördük. Ama Fatih Sultan Mehmet'e benzettiği kişi daha Ayasofya'ya şu ana kadar ayak bastığını pek bir gören olmamış. En azından cami görevlilerinden, müftülük yetkililerinden.
on on T V'ye abone olmayı, bildirimleri açmayı, videolarımıza nokta dahi olsa yorum yapmayı sakın unutmayın.